Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Peterborough'a gidiyoruz.
Yes.
Orada birkaç işimiz var. Oradaki Türk restoranlarına gideceğiz. Kiliseye gideceğiz ve size oraları birazcık gezdireceğiz bugün.
Aynı zamanda benim bugün oturum randevum var. İngiltere'deki 5 yıl oturum hakkımı almaya, kazanmak için gideceğiz. Bakalım, bir randevumuz var saat 4.30'da.
Şu an saat 11.30.
Bakalım.
Yani erkenden gidiyoruz.
Aynen.
Hem oraları gezeceğiz biraz.
Evet.
Size de göstereceğiz.
Aynen. Aynı zamanda Türk restoranları falan varmış orada meşhur biraz. Onları gezeceğiz. Aynı zamanda size de göstereceğiz nasıl olduğunu.
İlk başta bir tren yolculuğumuz var. Bir yarım saat 40 dakika kadar.
Yes, evet.
Daha sonrasında sizlerle gezeceğiz her yeri.
Aynen. Görüşürüz. Merhaba. Şimdi trene bindik arkadaşlar. Peterborough'a doğru gidiyoruz. Trenimiz hızlı tren. Bayağı hızlı. Ben birazdan göstereceğim, belli olur mu videoda bilmiyorum ama güzel yapmışlar. Bizim bulunduğumuz bölgeden gideceğimiz bölgeye ortalama ne kadar bir yolculuk?
27 dakika, yarım saat falan işte.
Yarım saat civarı bir yolculuk. Normalde arabayla gidilse bir saat, 1,5 saat falan sürüyor, uzak. Trenle bayağı hızlı yapmışlar. Güzel olmuş. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Peterborough'a geldik. Önce gezmeden önce bir oturalım, kahve içelim dedik. Bir Costa bulduk burada. Costa İngiltere'nin böyle Starbucks gibi çoğu yerde franchising şubesi olan bir firma. Kahve firması. Ve çok güzel kahveleri var. Yani evet, biz bayılıyoruz.
Evet, Starbucks'tan daha güzel bence.
Starbucks'tan daha çok beğeniyoruz. Çünkü şu şekilde Starbucks gibi mesela atıyorum aromalı bir kahve içseniz, misal veriyorum. Yani o kadar böyle tatlı, aromalı değil. Yani biraz daha kahvenin has tadını alıyorsunuz. Ben sıcak çikolata içiyorum şu an ama.
Özellikle soruyorlar kaç shot istersin diye.
Aynen.
1, 2, 3, ona göre kahve yoğunluğunu daha fazla hissediyorsunuz ve kahvenin bence tadı da farklı.
Evet. Tabii tabii farklı. Bunların güzel güzel.
Neyse, reklam yapmayalım, tamam.
Evet, daha fazla reklama gerek yok.
Fiyatlara geçelim.
Fiyatları şu şekil, ben medium boy, orta boy aldım bir sıcak çikolata 3 pound. Şimdi bir white chocolate mocha aldı şu şekilde small boy, küçük. Bu da 2,5 pound.
Bence gayet uygun.
Tabii ki de uygun. Çok uygun bir fiyat. <laughs>
Şimdi buradan katedrale gidiyoruz.
Evet.
Şimdi burada katedraller daha büyük olanlar, church'ler de daha küçük olanlar oluyor.
Aynen.
Şimdi biz büyük yerdeyiz, o yüzden katedrale gideceğiz ve eğer kilise,
Katedralin ne olduğunu söyle Türkçesini. Kilise.
Eğer içeride çekim yapmaya izin verirlerse size içerisinde göstereceğiz.
Evet.
Ama işte böyle hani ayinler falan olduğu zaman, dualar okunduğu zaman çoğunlukla çekim yapmamıza izin vermiyorlar. Ama bir şansımızı deneyeceğiz yine de.
Evet. Gizli gizli belki ufak bir çekimler yaparız içeride. <laughs>
O zaman takipte kalın.
Aynen.
Merhaba arkadaşlar, şimdi katedrale geldik. Burada sessiz konuşuyorum çünkü çok kalabalık burası. Şimdi buranın bir inancı var. Mum yakıyoruz ve dilek diliyoruz. Dilek dileyip buraya koyuyoruz. Şimdi ben de yapacağım. Yani siz görün diye yapacağım. Bunu böyle yakıyoruz, dileğimizi diliyoruz ve böyle koyuyoruz.
YouTube kanalımız hakkında bir dilekte bulunabilirsin mesela.
Allah'ım inşallah videolar tutar, amin. Girişimizde şöyle bir şey karşımıza çıktı. Buraya mum yakıyorsun ve ölen biri için mum yakıyorsun. Daha sonrasında burada kağıtlar koyuyorlar size. Bunun üzerine isim yazıyorsunuz ve panoya asıyorsunuz. Ben şimdi bir tane ölen arkadaşım vardı. Allah rahmet eylesin. Onun adını yazacağım buraya. Hem kalsın. Şöyle yazalım. Mustafa Türker. Böyle buraya koyuyoruz bunu. Daha sonrasında mum yakıyoruz onun için. Mumumuzu böyle. Bak söndü.
Burası çok sessiz değil mi sence de?
Korkunç.
Abi ne bir dua okuyan var, ne bir şey söyle.
Bugün hafta içi çünkü pazar günleri oluyor abi.
Fark etmez, duanın günü mü olur ya?
Bir de bu kenarlarda gördüğünüz şeyler, yani bunlardan bayağı bir fazla var. Bunlar baş piskoposlar. Yani bunlar da şöyle demek oluyor ki piskoposlar bu ayinin yapıldığı papazların, onların da başı. Yani papazların en üstü. Onlara ait böyle taştan heykeller yapmışlar ve kenarları böyle boydan boya hep bunlarla dolu tarih olarak.
Sanırım bu üstüne bastığımız yerler de mezar galiba.
Evet, onlar mezar.
Hani ben farkında değilim şu an basıyormuşum da. Ama burada herkes basıp geçiyor. Yerlerde mezarlar var böyle.
Ünlü insanların mezarları, yani adı sanı olan işte ne bileyim önemli kişilerin mezarlarını böyle kilise içlerine koyuyorlar.
Bu şekilde bunlar hep yerler mezar mesela.
Evet.
Evet, şimdi de böyle bir heykelin yanındayız. Bu da aynı şekilde bu ayinlerde yapılan müziklerin, müzik mi deniyor artık bilmiyorum. Onları söyleyen, besteleyen bir insanın heykelini yapmışlar böyle anıt kalsın diye. Elinde de İncil tuttuğunu görebiliyoruz. Yan tarafta da bir bestesi var duvarda. Böyle bir masanın üzerinde kitaplar bulduk. Bunlarda da dualar yazıyor. İngilizce olarak çevrilmiş dualar. Şöyle yakınlaştır biraz. İngilizce papazların okuduğu dualar ve yan tarafta şöyle İncil var. Bu da aynı şekilde İngilizce çevrilmiş. Normalde İncil bildiğim kadarıyla İbranice, Yunanca falan oluyor. Yani araştırmak lazım. Bunlar da aynı şekilde İngilizceye çevrilmiş. İnsanların daha kolay okuyabilmesi için. Yani bizim nasıl Kur'an-ı Kerim Türkçe'ye çevrilip meal yapılıyorsa bunlar da aynı şekilde çevrilmiş. Bu da İncil.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi de burada bir eski yapılmış bir saat gördüm ve çok ilgimi çekti. Bunu sizlere de göstermek istedim. Şöyle bir saat var burada. Bu saat 1450 yılında yapılmış tam olarak. Yani çok uzun eski bir saat ve hala çalışıyormuş. Açıklamalarında öyle yazıyor. Yani kurulduğu zaman kurularak çalışıyor. Her yarım saatte bir şurada gördüğünüz çanı vuruyor. Her yarım saatte bir kurulduğu zaman, yani o şekilde ayarlanmış. Yüksek ihtimalle şurasında büyük bir taş var. Her yarım saatte bu taş düşüyor. Daha sonrasında bir şeylere vurarak o çanı çalıyor. Yani çok tuhaf bir sistem yapmışlar. Zaten burada bir dişli mekanizması var. Bayağı güzel yapmışlar. Yani 1450 yılına göre o zamanlar insanlar bunu düşünüp akıl edip yapabilmiş. Daha sonrasında bu 200-300 yıl civarında kullanılmış. Sonrasında elektroniklere geçilmiş artık. Ama bayağı uğraş gerektiren bir şey.
Şimdi böyle bir oyun alanı gördük ve çok ilgimizi çekti. Böyle bir şekilde ayıcıklar falan var. Böyle oyun masaları var. Burada da aileler ayine geldiklerine, dua etmeye geldiklerine çocuklarına buraya bakıp rahatça dua edebiliyorlar. Bence çok güzel bir fikir yapmışlar. Yani bizim camilerde böyle şeyler yok. Katedrallere böyle bir şey yapmaları bence mantıklı. En azından çocuklu aileler için güzel bir fikir ve çoğu katedral ve kiliselerde böyle şeyler var.
Evet. Tabii tabii.
Evet, görmüştüm. Evet, şimdi de vaftiz alanına geldik. Böyle bir hazne görüyorsunuz mermerden. Bunun içine su dolduruyorlar ve yeni doğan bebekleri papaz yardımıyla sokuyorlar ve daha sonrasında çıkartıyorlar dualar eşliğinde. Bu da Hazreti İsa ile bütünleşmesini sağlayan bir metot. Bu şekilde yapıyorlar mermerden.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi yemek yemeye geldik. Karnımız acıktı, çok gezdik. <laughs> Ve burada ünlü bir restoran varmış. Türk restoranı. Bu bizi bayağı bir sevindirdi. Çünkü Türk yemeklerini burada çok özlüyoruz.
Lahmacun yiyeceğim hemen.
Kebaplar, lahmacunlar.
<laughs>
Şimdi sizlerle beraber gireceğiz. Bakalım fiyatlar nasıl. Pahalı bir yere benziyor ama göreceğiz bakalım nasıl fiyatlar.
Alkollü bir mekan. Ayrıca kebap böyle ocakbaşı gibi aslında.
Evet. Evet, aynen.
Güzel bir yere benziyor. Hemen yemek istiyorum hadi.
Evet, girelim hadi. Şimdi oturduk, siparişlerimizi verdik. Ortaya bir tane Adana kebap söyledik. İlk tadına bakalım nasıl diye. İki tane de lahmacun söyledik, birer tane. Aybüke acılı şalgam söyledi. Ben de ona eşlik edeyim dedim.
Oh, ama hiç asla tutamadım kendime. Masaya geldiğim gibi saldırdım direkt.
Evet, harbiden <laughs> özlemişiz. Çok güzel ama. Yani şalgamı hangi marka bilmiyorum ama gerçekten çok güzel.
Oh oh. İç kocişkom iç.
Allah, nasıl özlemişim var ya. Birazdan gelecek yemeklerimiz. Bakalım.
Yalnız sunumları aşırı güzel şu an.
Evet, yani onları da göstereceğiz birazdan.
İç dizaynı da çok güzel.
Evet, çok güzel yapmışlar.
Tuvaletleri. Aşkım şunu çeker misin? Pipet yüzüme geliyor.
Pardon.
Tuvaletleri çok temiz, çok güzel. Masaları, iç dizaynı, şurada açık ızgarası var.
Evet.
Oradan görebiliyorsunuz mutfağına nasıl pişirildiğini. Şöyle mezeler geldi. Sunumları harika ya.
Evet, çok güzel. Hepsini detaylı göstereceğiz zaten.
Tam gözükmüyor ama kameradan tekrar gösteririz.
Evet.
Şöyle pidemiz geldi. Sıcak.
Süper, çok güzel ya. Ben çok beğendim daha şimdiden. Yemekler gelmeden beğendim ben burayı. Evet, yemeklerimiz geldi arkadaşlar. Şu şekilde gösterelim. Acıktın mı?
Çok acıktım. Oh. Oh. Çok özlemişim. Şimdi ilk yudumumu alacağım. Hadi Ozan çabuk sar biraz.
Lahmacunun bir tadına bakacağız ilk.
Çok sabırsızlandım.
Bol soğanlı yaptık.
Hadi 3, 2, 1 tamam hadi konuşma yer. Çok iyi.
Çok güzel.
Yalnız yeşilliği nar ekşisi koymuşlar.
Evet. Güzel olmuş ama.
Efsane güzel bir şey. Çok güzel yapmışlar.
Çok özlemişim. Çok özlemişim, evet. Çok da güzel yapmışlar.
Fiyatlarını söyleyelim mi?
Hı hı.
Fiyatları lahmacun 3.90. Adana kebapta 16 pound.
16 pound, evet. En son ödeyeceğimiz hesabı yine fişini de şey yaparız.
Evet, şalgamlar hatırlamıyorum.
Çekeriz. 2 pound muydu galiba?
2 pound civarında da şalgam. Gayet uygun bence. Gayet güzel. Yanlış yerde hamburger yemektense bunu yerim daha iyi ya. Et giriyor mideme.
Evet, yemeğimizi de yedik ve günümüz bitti. Akşam oldu.
Karnım doydu be.
Ya o kadar güzeldi ki yediğimiz yemekler, o Türk restoranı gittiğimiz. Hatta yetmedi yani, eve paket yaptırdık <laughs> lahmacun.
Çok güzeldi.
Çok beğendik. Çünkü hasret kalıyoruz yani. Bir kere bulunca mecburen dedik eve de paket yaptıralım.
Evet.
Bizim oturduğumuz bölgede bu kadar güzel yapan yok çünkü.
Özellikle şalgamı çok özlemişim. Kana kana içtim resmen, yetmedi. Ozan'ınkini de içtim.
Evet.
<laughs>
<laughs> Öyle. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de daha fazla video gelmesini istiyorsanız lütfen yorum yapın.
Nereden abone olacaklar kanalımıza? Oradan.
Buradan abone olabilirsiniz.
<laughs> Hoşça kalın.
<laughs>